Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma. Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta tek blok arkadaşlar tek blok 11'deyiz. Size yeni karakterimi göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Allah, yeni karakterim. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada evimi bitirdim. İkinci katı falan da bitirdim. Göstereyim mi? Hadi göstereyim. Bu arada arkadaşlar önce şu tüccar neler veriyormuş bakalım. Sonra size bir sürprizim daha var. Zümrütüm olmayabilir. Ya dangalak dungalak şeyler veriyor ya. Bu ne? Bu neydi? İsmi ne bunun? Köklenmiş toprak. Bunun ismi neydi? Deniz yarı mıydı? Dolandırıcı. Bağla gel buraya. Evet arkadaşlar bu arada şuradan kitap. Gel buraya, gel gel. Dur, pardon. Ne? Artık bir yere gidemezsin. Tüm sandıkları kırayım. Şey şu an birbirine karışmış durumda. Uhu. Crafting table'da var. Hepsini alacağım önce şu envanteri boşaltayım. Burası yemek yerinde. He, elmas zırhı bulduk. Altın. Elmas kazma. Altında bir tane kılıcımız var. Arkadaşlar evet, daha yeni yerleştirdiğimizden dolayı her şey şu an karışık. Bir sonraki bölümlerde burayı da düzelteceğiz ama şimdi karışık. Yemek yemek ne varsa atıyorum içeri. Birazdan gidip öbürlerini de alacağım. Şuraya koy, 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 koy ve koy. Bye. Envanterimi doldurmasın.
Abi oyun çok kasıyor. Ben şunları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sandık neredeyse doldu. Bu arada arkadaşlar evimizin üst katını ne yapacağız diye sorarsanız burayı dolduracağız işte. Örs mörs yapacağız buraya falan. Buraları da işte dolduracağım. İki kat yaptım. Camlar vardı arkadaşlar sandıkta. Çıktı böyle. Buraları döşedim böyle. Çok güzel bir şekilde. Artık böyle evimiz. Aa doğru la. Al şu yatakları. Yukarıya koy. Ondan sonra fırınları da yan yana diz. Uhu. Tam ortalayalım. Bunu buraya. Bunu buraya. Bir tane daha yatak yaptık mı tamamdır. Ama beyaz olması lazım. Bakayım. Ben onları attıydım değil mi ya? Bakayım. At ya. Evet, bakayım. Beni seviyor bu. O orada kalacak. Tamam. Yukarısı bizim yatağımız. Bir tane daha yatak yaparız. Ya da ben game mode'dan alırım. Eşitlik sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar burada. Şöyle şunu da şöyle 57 tane var. Bunun yarısını buraya. Ondan sonra yarısını buraya. Bunu da buraya at gitsin. Tamamdır. Uhu. Arkadaşlar evimiz de tamam. Okey. Şimdi bunu neyle değiştirecektim ben? Nereye koydum? He, şöyle değil mi ya? Adam elmas zırhı kullanmayacağım arkadaşlar. Bu arada kararıyor. Allah. Ne uğraşıyorum ya? Şuradan gece yat ya. Allah Allah. 2 saat bir de onu bekleyeceğiz arkadaşlar. Ha, bir tane daha geç. Ben bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu arada burası yatak odası. Buraya bazı kütüphane falan buraya döşeyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada evimiz çok güzel gözüküyor buradan dışarıdan bakınca. Ben sevdim yani.
Yani evimiz bile var artık. Hem de iki katlı. Yani uğraştırdı bizi biraz. Olabilir o kadar. Üçüncü kata bile çıkabilirim yani o derece. Malzemem var yani, şu an çok zengin. Bayağı geliştik arkadaşlar. Şimdi adamımızı genişlettirip böyle arkadaşlar takılacağız bakalım. Zaten bu seride bitmek üzere. Bakın yapılacak bir şey kalmadı ki. Evimizi bile yaptık yani. Hem de iki katlı. Bakayım. Nereden bitiyor? Tam nereden ortada. Buradan devam ediyor. Şuradan ondan sonra yok. Şuraya. Arkadaşlar. Şöyle. Şuraya şöyle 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 dolduracağım. Bakayım var mı? Nasıl lazım? Yoksa da şöyle yap. Bunlarla. Biliyorsunuz zamanında çok creeper çıktığı için arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar vallahi süper bir ev yaptım. Billahi süper bir ev oldu.
O şey kalem.
Evet arkadaşlar. Şunu da şuraya koyayım. Hangi kalem? Ha, o şey. Bir dakika. Evet, geri geldim arkadaşlar. Şöyle. Hadi birazcık taş kazalım ama taş bununla değil. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Tek bloğa devam edeceğiz. Oyunu bitirene kadar devam ki. Evet. Olmadı game modu geçip bitiririm. Allah Allah. Kalkan çıkart. Arkadaşlar şu an var ya hiç taşa ihtiyacımız yok aslında var ya. Uuu, çok güzel bir fikir buldum. Bayağı iyi bir fikir. Taş kas kas. Şimdi taş makinesini gizleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl mı? Görürsünüz. Bak. 4 tane lazım bize. Niye hemen yağmur başladı ya? Oyun donuyor. Allah'tan Allah razı olsun dedim. Yani Evet. Şu 3 tane taş daha gereksiz zaten. Şuraya hemen. Hadi. Taş makinesini gizledim. Sanki burada hiçbir şey yokmuş. Sihir yapıyormuşum gibi. Arkadaşlar bir dakika. Bizim bir sürü sandığımız var. Ve sandıkları ayıracaktık. Bizim hiç kırık taşımız yok. Öyle şöyle. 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 Şunu bakar ya. Hemen şöyle şunu şöyle. Şöyle yap. Boş. Güzel. Şuraya elmas seti bir dizelim. Sonra şunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bir de kalkan koyalım. Başka da bir şey koymayalım. Burası da boş. Oraları zaten sonra ayıracağımız için sıkıntı yok arkadaşlar. Burası böyle fırınlarımızın yeri. Çok güzel. Burada crafting table'ımız var. Yani bu bölümün kısa özeti evimi bitirdim gibi bir şey oldu, acıktım. Acıkmışım daha doğrusu. Tamam, şu tüm yemekleri alıyoruz şimdi arkadaşlar. Sandıkları ayarlayalım. Ve bu bölümün de sonuna gelelim. Arkadaşlar bu arada <coughs> sadece demirler de değil ha. Sadece yemekler de değil. Bazı ayıracak şeylerimiz de var. Mesela madenlerimiz gibi. Evet. Arkadaşlar. Vallahi madenlerimizi de ayırmamız lazım. He. Arkadaşlar oklara gerekli bir sandık yok. Gerek yok yani. Şuraya koyalım. Yani. Şu yemeklerimizi de koyalım. Yani ekmek, ekmek, karpuz, karpuz, balık, balık, bu. Ondan sonra bu, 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 bu. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar oyun dondu. Heh. Şimdi şunları bir düzenleyelim. Ana bizim bazı malzemelerimiz gitmiş. Ama neyse ya, boş verin. Giderse gitsin. Kömürler de maden. Kömürleri de alalım. Şunu da alalım.
Şuraya gel. Crafting table'dan. Aç şuradan. Oo. Elmas. Oo. Neyse bize ne lazımdı arkadaşlar? Bir dakika hatırlamam lazım. Hatırlamam lazım. Sandık. Tamam burada. Lan bunu da yapabiliyormuş. Oo, bu. Ama yapmayacağım için <laughs> beklesin orada. Şuradan hemen şöyle. Sonra şunu kapat. Şuraya şunu koy. Şuraya şunu koy. Şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu şöyle yap. Bunu Allah artık. Şunu şöyle koy. Bunu böyle koy. Bunu böyle koy. Bunu böyle koy. Ondan sonra her şeyimiz tamam. Lan ben bundan yapmışım. Madem yaptık onu da koyalım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir dakika, demir mi koymamız lazım oraya? Vay. Vay, bunu yaptığımız iyi oldu, anladım ne yapacağımızı. Mesela bu altın ya şimdi. Altın koyup bunu dayanıklılığını arttırabiliyormuşuz. Daha yeni öğrendim. Vay be. Vay be arkadaşlar. Minecraft'ta bu da mı gelecek? Gerçi vardır belki, bilmiyorum. Ben 1.18'i yükledim sadece, başka eklemedim dedim. Ana eşeğimiz var. Hem de iki tane. İhtiyacım var. Bir tane ihtiyacımız var. Bir tane ihtiyacımız var. İpla olacaktı bende ya. Sandıkta mı? Lütfen sandığımda bir tane var. Ya oyun donman sırası değil, hadi. Birazdan videoyu da bitireceğim. Kayış nerede kayış? Kayışı nasıl yapıyoruz? Durun dur. Hemen şuradan şey yapalım. Hemen bulalım. Aç şunu. Kayış. Hayır. Ya kayışı nasıl yapıyoruz?
Arkadaşlar ben bunu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bizim halımız olmadığı için onun üstündeki rengi değiştiremiyoruz. Bu arada eşeği yapmak istemedim. Öyle. Şu sandığı da düzelteyim. Arkadaşlar video dışında makas yapmak zorunda kaldım. İki tane koyun geldi. Salak gibi gittiler şu dayan. O ne lan? Bir dakika. Sana ihtiyacım yok. Git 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 git. En azından deriye şey yaptın. Söylesin. Sana kayış lazım. Kayışım yok. En azından XP'sini kastım. Bu arada çok acıktım ha. Buldum be. Sandıktan çıktı.
Ne?
Elmas set.
Yalan deme.
Kazma da.
Yalan deme.
He, yalan söylüyorum.
Videoda mı?
Videoda değil, videoda dışındaydı, yanlışlıkla videoyu kaydetmeyi unutmuşum.
Buradayım.
Burada. Evet, gelelim videonun sonuna. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like yapmayı, kanalıma ve yorum atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Ve görüşürüz. Bye. Bye.